Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben İlker. Bugün sizinle beraber bir unboxing videosunda daha beraberiz. Bugünkü konumuz ise High Speed G T G X T yirmi beş mouse. Gerçekten güzel bir fare. Ee, gördüğünüz gibi yedi tane buton var üstünde. iki bin D P I ve mesela oyunlarda, e, iki, bir kere basıyorsunuz, iki kere ateş ediyor. Burada bir düğmesi var. Makro gibi küçük böyle double click. Ee, ben bunu bildiğiniz gibi yineden paketledim sizin için. Açmıştım, kullanıyordum. Bayağı hızlı diyor burada. Güzel dizaynı var diyor. Bir de altın uçlu diyor. Ucu gerçekten altın. Ee, açarsak size böyle gelmeyecek tabi. Şöyle çıkaralım. Ee, mouse küçük değil, güzel böyle. Tam böyle elinize oturuyor yani. Şu parmaklarınız için şurada bir hafif boşluk var. Tam elinize oturuyor şöyle şu şekilde. Şu şekilde oturuyor elinize. Hmm, şurada işte double click düğmesi var. Basınca iki kere bas, buna basmış gibi geçiyor. D P I düğmesi var. Ee, işte otomatik ayar yapıyor. Şurada ileri sayfa, geri sayfa düğmesi var. U S B. Bakalım paket içerisinde başka neler var. Paket içerisinde, ee, işte ne işe yaradığını burada gördüğünüz gibi geri ileri düğmesi için bunları kullanabilirsiniz diyor. Ha, D P I'ni değiştirebilirsiniz diyor. İşte burada değiş iki bin D P I'ye kadar çıkabiliyor diyor. Şu düğme diyor iki kere basınca çıkıyor işte diyor. Şurası D P I ayarı diyor. U S B faresi diyor. E, driver'ını kuruyor hemen diyor. Sonra kullanıyorsunuz mis gibi diyor. Diğerini incelemeyeceğim. Neyse işte her neyse. E, gerçekten güzel bir fare. Burada basılıyor. Kutu işte böyle bir şey. Kaç paraya aldım dersek yüz dolar galiba. iki yüz lira bir şey. Ee, yani bence güzel, kaliteli bir şey. yüz dolar değil la, seksen dolar mıydı? Öyle bir şey işte. yüz elli lira falan. Ee, gerçekten güzel bir şey. Ee, bu incelemenin de sonuna gelelim o zaman. Ben İlker. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çıktım.